Var benim.
Ben sana yardım ettim. İnsanın yardımına sevdikleri koşar. Hatırlasana. O gün seni ben bırakmıştım.
Evet bırakmıştın ama ne yapabilirim artık?
Arkadaş olduğumuzu söylemiştin.
Affedersin. Ben arkadaş olduğumu söylemedim sana. Sadece biraz tanışıyoruz o kadar. Arkadaş olmak zaman alır Rajvir.
<laughs> Bu çok eski moda bir şey. Bugünlerde arkadaşlıklar çok kolay başlıyor.
Bak haddini aşıyorsun artık. Benden uzak dur. Yaptığın çok yanlış.
Beni başından atmak mı istiyorsun?
Sen. Burada olduğunu bilmiyordum. Babaanneme krem almak için gelmiştim. Gidiyorum, tamam mı? Gidiyorum. Açın.
Kapı içeriden kilitli değil ki açılsın. Nusret kapıyı dışarıdan kilitledi.
Ne? Dışarıdan mı? Neden? Anlamadım. Niye?
Çünkü ona ben söyledim.
Sen mi? Ben anlamadım Hümeyra, neden?
Sorun ne Zoya? Neden soğuk davranıyorsun? Hayır, hayır. Acelen mi var? Yardıma ihtiyacın olduğunda bırakmamı istemiştin. Ama şimdi karşılığını alma vaktim gelince utangaçlık yapıyorsun. Karşılığını bugün kesinlikle alacağım.
Sırf senden yardım alayım diye beni takibe başladın. Peşimdesin günlerdir. Ne sandın? Ha? Ben o bildiğin kızlardan değilim. Anladın mı beni?
Hay hay. İstediğini söyle. Kızınca çok güzel oluyorsun. Bana bak. Ben senin gibi kızları çok iyi bilirim. Tenha yollarda geç vakitlerde gezersiniz. Erkeklere gülümseyip onlarla konuşursunuz. Bunun anlamını çok iyi biliyorum. Anladın mı? Bak, ne istediğini biliyorum Zoya. Ben de öyle. Bana bu karşı çıkışın evet demek. O zaman neden? Hadi canım. Neyi bekliyoruz? Söylesene. Hadi canım. Neden korkuyorsun şimdi?
Bir dakika. Abi, Zoya'yı mı arıyorsun?
Aa, evet, annem hep beraber yemek yiyeceğimizi söyledi.
Aa, hediyeler geldi ve yerine kondu.
Tamam. Lütfen.
Hadi canım. Neden korkuyorsun şimdi?
Aa, doğrusu Rajvir, buraya birileri gelebilir.
Gördün mü? Hiçbir kız bana hayır diyemez.
Hı hı.
Yok yere naz yapıyordun.
Evet.
Evet, gidelim mi?
Aha, evet, ben de onu diyordum.
Ha?
Aa, aslında beraber çıkarsak dikkat çeker. Ben gideyim, sen beni takip et.
Hayır, önce ben gideceğim.
Hayır, aslında arka kapıyı açıp anahtarları çıkarmam gerek. Bak şöyle yapalım, salondan çıkıp benimle buluş. Ha? Tamam mı?
Arabanın yanında buluşuruz.
Evet, tamam.
Utangaç davranmayı kesmen iyi oldu. Her şey Zoya basit olursa eğer daha iyi olur.
Aynen öyle. Dışarıda buluşalım.
Tamam.
Demişler ki hata yaparsa insan kötü hisseder. Hata yapsa insan kötü hisseder. Bütün kalbimle üzgünüm. Lütfen etme keder. Beni böyle bırakırsan nasıl yaşarım ki? Sensiz ah sevgilim. Ben yaşayamam, ölürüm. Her şeyi biliyorum. Benim için bir sürü şey yaptın. Beni çok sevdin. Benim seni sevdiğimden daha da çok. Tam bir ahmak. Bu ahmağı affedebilecek misin?
Puedes suscribirte para ver más videos. Activa las notificaciones si quieres ser el primero en verlo.